Bir avuç devletlerin toprak için, yer için, mekan için, ekonomik faaliyetler için savaştığı toprak parçası 30 bin yılda oluşuyor. Peki bunlar için ne önlemler alıyorsun? Ben sana söyleyeyim nasıl oluştuğunu. Bir kaya parçası hayal et. Bir kaya parçası hayal et. O kaya parçası fiziksel parçalanmaya ayrışacak. Su faktörü gelecek. O taş yumuşamaya başlayacak da yetmeyecek ama daha. Hayvan dışkısı. Hani sizin her gün tiksindiğiniz, her gün önemsiz saydığınız o canlıların var olması demek, o bildiğimiz o taş kırıntılarının oluşmasını sağlaması demek.